Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Allah'ım, bütün hamdler sanadır. Sana hamd eder, senden mağfiret dileriz. Nefislerimizin aşırılıklarından, hatalarından sana sığınırız. Sen kimi hidayet ettiysen o hidayet bulmuştur. Kimi sapıttırdıysan da o sapık kalmıştır. Şehadet ederiz ki senden başka hiçbir ilah yoktur. Senin ortağın yoktur. Ve yine şehadet ederiz ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin kulun ve elçindir. Allah'ım, Hazreti Muhammed'e, onun ailesine, İbrahim aleyhisselama ve ailesine salat ettiğin gibi salat et. Sen övgüye layıksın, sen yücesin. Allah'ım, İbrahim aleyhisselamı ve ailesini mübarek kıldığın gibi Hazreti Muhammed'i ve ailesini de mübarek kıl. Sen övgüye layıksın, sen yücesin. Allah'ım, bütün övgüler sanadır. Senin açtığını kapatacak, kapattığını da açacak yoktur. Verdiğini engelleyecek, vermediğini de verecek yoktur. Uzak ettiğini yaklaştırabilecek, yaklaştırdığını uzaklaştırabilecek yoktur. Allah'ım, bereketini, rahmetini, ihsanını ve rızkını bize aç. Senden elden çıkmaz, kaybolmaz nimetler isteriz. Korkulu günlerimizde bize güven vermeni isteriz. Verdiğin ve vermediğinin şerrinden sana sığınırız. Allah'ım, imanı bize sevdir. Küfrü ve günahları da bizden uzak et. Bizi aklını kullanan kullarından yap. Bizi Müslüman olarak yaşat. Öyle öldür, öyle dirilt. Bizi dertlere, fitnelere düşürmeden salihlerle beraber tut. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma'selavat.